Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risâle-i Kudsiyye 72. Beyt. Çün ekmel mürşid oldu sırrı deyyan, makamı istihare kalbi burhan, veli adab-ı eslaf oldu şayan, bu sünnettir ki makbul ola insan. Gözet adabı gel hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Kıymetli kardeşlerim, bundan evvelki beyitlerde Büyük Şeyh Efendi Hazretleri Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu, ehli sünnet vel cemaat itikadında olan birisi tarikat dersi almak isterse o istihare yapsın, sen de yap. İstiharesi çıkarsa ona ders ver buyurmuştu. Sonra devamla eğer çıkmazsa istihare 7 defa yapılsın. İstihareden sonra gönülde bir heves, bir muhabbet, bir sevgi hasıl olursa tarikat dersini emanet olarak ver, bu yolda terakki etsin. Tabi tarikat dersini muhabbet olursa ver, terakki etsin ama çıkana kadar ders aldıktan sonra da istihareye ne yapacak? Yine devam edecek. Eğer acele bir durum varsa, yani tarikat dersi almak isteyen uzaktan gelmişse, uzak bir yerden gelmişse, istihare yapmaya vakti zamanı yoksa, eğer gönlün o zatı kabul ediyorsa, tarikat dersini ona ver, yapmaya efendim başlasın.
Ama istihare yapmaya da devam etsin. Tabii yani önce tarikat dersini verip de sonra istihareye devam durumu hangi zamanlarda geçerli oluyor? Bu acele durumlarda geçerlidir buyurmuştu Büyük Şeyh Efendi Hazretleri. Peki bu şekilde yaparsa olur mu? Yani istihare çıkmadan gönlü o zatı sevdiği zaman tarikat dersini verip de o zat daha sonra istihareye devam ederse böyle bir şey olabilir mi? Evet olur diyor ve bu beyitlerde ona cevap veriyor. Niye olur? Çünkü ekmel mürşid olduğu sırrı deyyan. Çünkü ekmel mürşid. Ekmel ne demek? Ziyade kamil, kemalata ermiş olan mürşid. Allah dostu. Nedir o? Sırrı deyyan. O Mevla Teala'nın sırrıdır. Makamı istihare kalbi burhan. O mürşidin, o Allah dostunun makamı istihare makamıdır. Kalbi de masivadan azat olduğu için kalbi de bir delildir. Yani gönlü eğer tuttuysa o bir delildir, verebilir. Verebilir ama veli adabı eslaf oldu şayan. Velakin geçmiş büyüklerin adabına uymak yine münasiptir diyor. Geçmiş zamandaki büyük zatların adabına uymak yine nedir? Yine efendim bir uygun olan budur. Bunu da korumaya muhafaza etmelidir. Peki istihare ders verdikten sonra da bak istihareye devam etsin diyor. Efendime söyleyeyim neden? Bu sünnettir ki makbul ola insan. İstihare sünnettir kardeşim. Sünnet nedir? Sünnet olsun sünnet işte. Haşa sümme haşa. Bununla insan makbul mudur değil midir anlaşılıyor. Ne demek bu yani? Yani bir insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesine eğer uyuyorsa o insan Allah katında makbul olur. Eğer uymuyorsa makbul olmaz kardeşlerim. Onu söylüyor. İstihare yani sünnet-i seniyye ittiba bu kadar ehemmiyetlidir, bu kadar önemlidir.
Peki sünnet, sünnet diyoruz da sünnet nedir kıymetli kardeşlerim? Sünnet nedir? Sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kavli, fiili ve takriri olan halleridir. Kavli ne demek? Yani buyurdukları, yani hadis-i şerifleri. Peki efendim fiili ne demek? Fiili demek yaptığı işler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı işler. Peki takriri ne demek? Yanında bir iş yapılmış, bir amel yapılmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o işe, o amele ne yapmamış? Müdahale etmemiş. O müdahale etmemesi, yani bunu yapma, bu yanlıştır buyurmaması, sessiz kalmış olması onu tasdik manasına geliyor. Yanında bir iş yapılıp da müdahale etmediği şeyde o da sünneti, efendime söyleyeyim, takriri oluyor değerli kardeşlerim. İşte değerli kardeşlerim, bunlara sünnet deniyor. Bunlara uymayı, ittiba etmeyi Allah bize emrediyor değerli kardeşlerim. Yani Allah Celle Celaluhu yapacağın herhangi bir ameli, herhangi bir işi, herhangi bir kulluğu, herhangi bir ibadeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den alarak yapmanı istiyor bizden. Estaizu billah, bismillah. Ve ma atâkumur rasûlü fehuzuhu ve ma nehakum anhu fentehu. Sadakallahul azim. Bu ayeti celile-i cemiledir. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu bu ayeti celile-i cemilede ne buyuruyor? Ey kullar! Ve ma atâkumur rasul, benim Resulüm, benim peygamberim size ne verirse fehuzuhu, onu alın. Size ne veriyorsa onu alın. Alın yani onunla amel edin. Ve ma nehakum anhu fentehu. Sizin neden de nehyediyorsa ondan da uzak durun. Ona da sakın ne yapmayın? Yaklaşmayın. İşte bak görüyor musunuz? Bu ayeti celile-i cemile bize neyi söylüyor? Yapacağımız her işi kimden alalım? Yapacağımız amelleri kimden alalım? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den alarak yapalım. Peki hangi işlerden uzak duralım? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize hangi işlerden uzak durmamızı emir buyurduysa o işlerden de ne yapalım? Değerli kardeşlerim, onlardan da uzak duralım.
Yine başka bir ayet-i celli cemilede sevgili Allah'ımız ne buyuruyor? Estaizu billah, bismillah. Eti'ullâhe ve eti'ur rasul. Ey kullar, Allah'a itaat edin, Resulullah'a da itaat edin. Allah'ın Resulüne de itaat edin. Şimdi değerli kardeşlerim, buradan anlamamız lazım gelen ince bir nokta var. Zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat kime itaattir? Allah'a itaattir. Estaizu billah, bismillah. Men yuti'ir rasule fekad Allah. Bu da ayettir. Kim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat ederse muhakkak o Allah'a itaat etmiştir. Peki neden? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten her yaptığını, her buyurduğunu, önümüze her koyduğunu kimden alıyor? Allah'tan alıyor değerli kardeşlerim. Allah ne buyurduysa onu bize söylüyor. Allah neden nehyediyorsa bizi ondan nehyediyor. Dolayısıyla kim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat ederse o kişi Allah'a da itaat etmiş oluyor. Yine başka bir ayeti celile-i cemilede sevgili Allah'ımız bu işi teyit olsun diye buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. Ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Sadakallahul azim. Ve ma yentiku anil heva. Benim peygamberim, benim Habibim, benim Muhammed Mustafa'm sallallahu aleyhi ve sellem kendi hevasından konuşmaz. Benim içimden böyle geliyor diyerek konuşmaz. Size bir şey söylemez veya sizi bir şeyden nehyetmez. İn huve illa vahyun yuha. Size ne buyuruyorsa, size ne emrediyorsa, sizi neden nehyediyorsa ancak ona vahyolunuyor da öyle söylüyor size. Bu da ayet-i celile-i cemiledir. Bak görüyor musunuz değerli kardeşlerim? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şerifte buyuruyor ki: فَعَلَيْكُمْ بِالسُّنَّتِ فَعَلَيْكُمْ بِالسُّنَّتِ. Ey benim ümmetlerim, فَعَلَيْكُمْ بِالسُّنَّتِ, benim sünnetime sımsıkı sarılın, sımsıkı yapışın. Daha kimin sünnetine? Ve sünnetil hulefâil mehdiyyîne râşidîn. Bir de benden sonraki hidayete ermiş olan Hulefai Raşidîn'in de sünnetine ne yapın? Ona da uyun. Burada da aynı yukarıda beyan edilen bir durum mevzu bahistir. Hani nasıl ki ayet-i celile cemile var. Efendim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Allah'tan ne aldıysa üzerine bir şey eklemeden, ondan bir şey noksan etmeden bize eğer aktarıyor, iletiyorsa, sahabe-i ikram rıdvanullahi aleyhim ecmain, bahusus hulefâ-i raşidin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ne aldılarsa onun üzerine ne bir şey ekliyorlar ne ondan bir şey noksan ediyorlar. Onun aynısını peygamberden aldıkları gibi bize ne yapıyorlar? Bize aktarıyorlar. Dolayısıyla nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmek, Allah'a itaat etmek oluyorsa, Hulefai Raşidine de itaat etmek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dolayısıyla yine Allah'a itaat etmek oluyor. Çünkü onlar da değiştirmeden aynı şeyi söylüyorlar. Demek ki benim sünnetime ve benden sonra hidayet bulmuş olan Hulefai Raşidin'in de sünnetine ne yapın? Uyun diye efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize ne yapıyor? Bize efendim bize haber veriyor değerli kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, Allah dostları ittifaken, ulema-i ikram meşayih-i izam ittifaken buyurmuşlardır ki sünnete sarılmak nedir? Kurtuluştur. Kim sünnete sarılırsa o insan kurtulur. Efendim, sünnete sarılmanın misali olarak da ne vermişler biliyor musunuz? Nuh aleyhisselamın gemisine benzer demişler sünnet-i seniyeye sarılmak. Sünnet-i seniyeye ittiba etmek, onu yaşamak. Peki nasıldı Nuh aleyhisselamın gemisi nasıldı? İşte ona kim bindiyse o kurtuluyor. Geri kalanlar da ne oluyorlar? Geri kalanlar da boğuluyorlar. Sünnet-i seniye ittiba da aynı bunun gibidir buyurmuşlar ulema-i ikram ve meşayih-i izam. Peki bu sünnet-i seniyeden efendim yüz çevirenler, hani var ya zamanımızda var, her zaman olmuş bunlar. Ya bu mu? Bu farz değil, bu vacip değil, bu nedir? Bu sünnettir ya. Hani haşa sümme haşa, sünnet-i seniyyeyi aşağı görmek böyle ve ona ittiba edilmemesi de bir şey kaybettirmez gibi bir anlayışa sahip olanlar var. Peki onlarla alakalı Peygamberimiz bakın ne buyuruyor? Ne buyuruyor? Femen ragiba an sünneti feleyse minni. Allah Allah. Bakın ne acayip bir tehdit. Femen ragiba an sünneti. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse feleyse minni. O benden değildir.
Ya görüyor musunuz kardeşlerim? Görüyor musunuz? Onun için hiç kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, hiçbir mümin, hiçbir Müslüman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden ne yapmasın? Yüz çevirmesin. Belki elinden geldiğince Resulullah'ın sünnetine uymaya çalışsın. Efendim ona ittiba etsin. Şimdi yine bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz bakın ne buyuruyor. Men ahya sünneti fekad ehabbeni. Kim benim sünnetimi ihya ederse, kim benim sünnetimi yaşarsa, benim hayatta yaşarken konuştuklarımı, söylediklerimi, efendime söyleyeyim yaşadıklarımı ve yanımda yapılıp da müdahale etmediğim işleri kim yaparsa fakat ehabbeni, muhakkak o kişi beni sevmiştir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki sünnet-i seniye ittiba ne sebebiyle oluyor? Resulullah'a muhabbet sebebiyle oluyor. Eğer onu seversen onun gibi olmaya çalışırsın. Onun gibi yaşamaya çalışırsın. Eğer haşa sümme haşa onu sevmezsen, efendime söyleyeyim onun düşmanlarını severse bir insan bu sefer onlar gibi yaşamaya bakıyor. Bu kaide bunu getiriyor değerli kardeşlerim. Demek ki kim benim sünnetimi ihya ederse, yaşarsa muhakkak o kimse beni sevmiştir. Ve men ehabbeni, kim ki de beni sevdiyse, kim beni seviyorsa, kâne ma'ye fil cenneti, beni seven, yani sünnet-i seniyeme ittiba eden, sünnet-i seniyemi yaşayan cennette benle beraberdir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sünnet-i seniyeye ittiba etmek için daha ne duymamız gerekiyor ki? Daha ne söylensin bize? Efendim, sünnet-i seniyeye kim ki uyarsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sevmiş oluyor. Kim de Resulullah'ı severse cennette benle beraberdir diyor. Yine başka bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle bir müjde veriyor değerli kardeşlerim. Men hafaza sünneti, men hafaza sünneti. Kim benim sünnetimi muhafaza ederse. Nasıl muhafaza ediliyor? Nasıl muhafaza ediliyor? Onu yaşayarak, onu yaşayarak muhafaza ediliyor. Kim benim sünnetimi muhafaza ederse, ekremehullahu bi erba'i hisalin. Allah Celle Celaluhu benim sünnetimi yaşayan, benim sünnetimi muhafaza edene 4 tane ikramda bulunuyor. Dört tane şey ihsan ediyor.
Allah Allah. Bakalım Allah'ın sünnet-i seniyi yaşayana ikramları nelermiş şimdi. Gönül kulaklarımızı açıp dinleyelim. Birincisi el muhabbeti fi kulubil berarati. Kim benim sünnet-i seniyemi yaşarsa Allah ona dört tane haslet verir ki birincisi el muhabbeti fi kulubil berarati, iyi insanların gönlünde senin muhabbetin olur. Yani iyi insanlar sünnet-i seniye ittiba edenleri severler. Kim o iyi insanlar? Allah'ın dostları, Allah'a yakın olanlar değerli kardeşlerim. Onlar sen Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini yaşıyorsun diye seni severler. Onların muhabbetinden daha üstün ne var ki yani? Bu bir. İkincisi vel heybeti fi kulubil fecarati. Bir de benim sünnet-i seniyemi yaşayana verilen ikinci haslet de şudur ki kötü insanların kalbinde benim sünnet-i seniyemi yaşayanlara bir heybet verilir. Yani sünnet-i seniyi yaşayanlara karşı öyle bir heybet verir ki sünneti yaşayana efendim o kötü insanlar o insandan korkarlar, çekinirler. Böyle olur. Bu iki. Ve saati fir rizki. Efendime söyleyeyim, üçüncü olarak rızkında Allah ona genişlik verir. Bak sünnet-i seniyeyi yaşaması sebebiyle görüyor musun? Ey bazı insanlar ağlarlar, açız, susuzuz, efendim şuyumuz yok, buyumuz yok, üzerinde bir tane de sünnet yok. Ebe mübarek adam, bak bu kadar ağlıyorsun. Efendime söyleyeyim, sünnet-i seniyeyi yaşarken kim senden para istiyor? Allah'ın Resulüne ittiba etsene, ona uysana, onun sünnetini yaşasana ki Allah da senin rızkını genişlendirsin. He? Evet. Dördüncüsü ve thikati biddin. Bir de dördüncü olarak da Allah'ın ikram ettiği şey dinde güvenilirlik ikram eder. Bu ne demektir? Yani sünnet-i seniyeyi yaşaman hürmetine dinini rahat rahat yaşama, efendim kimse tarafından zorlanmadan rahat rahat Allah'ın dinini yaşama, Allah'ın cennetine, cemaline kavuşmayı efendim Mevla ona ne yapar? Ona ikram eder. Allah Celle Celaluhu her işimizi sünnet-i seniye üzere yapmaya bizleri muvaffak eylesin inşallah. Gözet adabı gel hakka gidelim. Evet, her hususta adabı da gözeterek hareket edelim, yaşayalım ki cemali ba kemale seyredelim. Yani illa istihare yapılmalı, adabı böyle yapılırsa adabı gözetmiş olursun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.